Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sizlere uygulamış olduğumuz kazanım kavrama üç sınavının e, İngilizce sorularının cevaplarını birlikte kontrol edeceğiz. Umarım hepinizin bol bol doğru cevabı vardır. Hadi birlikte bakalım. Evet, bir ve ikinci sorumuz gördüğünüz gibi paragrafa göre, yani buradaki tabloda verilen bilgiye göre yapılmamız istenmiş. Bakalım, bir çitadan bahsediliyor. E, lifetime dediği yaşam süresi e, twelve to fourteen years, yani on iki on dört yıl. E, type dediği türü, e, tür olarak wild, yani vahşi. Family ailesi e, cats, yani kedigillerden. Speed dediği ulaşabileceği hız e, one hundred to one hundred twenty kilometer per hour, yani saatte yüz yüz yirmi kilometre koşabiliyor. Habitat dediği de doğal yaşam alanı South and East Africa, yani Güney ve Doğu Afrika'da yaşıyor bu hayvan. Gelelim sorumuza. Which of the following is correct according to the information above demiş. Yani yukarıdaki bilgiye göre hangisi doğrudur? Bakalım. People can have them as a pet. Yani insanlar bunu e, evcil hayvan olarak besleyebilirler. Hayır, ne yazık ki wild olduğu için pet değildir. O yüzden A şıkkı yanlış. B'ye bakalım. They live more than twenty years demiş. Yani yirmi yıldan fazla yaşar. Hayır, on iki on dört yıl arası yaşıyordu. O yüzden bu da yanlış. They can run faster than one hundred kilometers per hour. yüz yirmi kilometreden, saatte yüz yirmi kilometreden daha fazla, daha hızlı koşabilir demiş. Evet, saatte yüz kilometreden daha fazla koşabilir. yüz ile yüz yirmi kilometre verilmiş zaten burada. Son şıkka bakalım. Doğru cevabımız C ama son şıkka da bakalım. People can see them all over the Africa. Bütün Afrika'da insanlar bunları görebilirler. Hayır, sadece Güney ve Doğu Afrika'da görülüyordu. O yüzden D seçeneği de yanlış. Doğru cevabımız Ceyhan oldu. İkinci sorumuz yine bu verilen metne göre. Bakalım. Which of the following questions doesn't have an answer? Hangi sorunun diyor cevabı yoktur? Ee, are they endangered species? Endangered species, nesli tükenmekle e, karşı karşıya olan tür demek. E, onlar e, ne yazık ki nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya bir tür değil. Bu yani bununla ilgili bilgi, bir bilgi verilmemiş bize. O yüzden cevabımız A olmalı. B'ye bakalım yine de. Are they relatives of cats? Yani kedilerin akrabaları mı onlar? Evet, kedigillerdendi zaten. B olmaz. C'ye bakalım. How fast can they run? Yani ne kadar hızlı koşabilirler diyor. Verilmişti zaten bize yüz yüz yirmi kilometre demişti saatte. How long do they live ise ne kadar uzun süre yaşarlar diyor. Ne kadar süre yaşadıkları da verilmişti. on, on iki ila on dört yıl demişti. Onun da cevabı var.
Doğru cevabımız A olmalı. üç ve dördüncü soruda yine bu grafiğe göre yapılmalı. Bu grafikte e, hayvanların neslinin tükenmesiyle ilgili, yani neslinin tükenme sebepleri. E, harmful species, zararlı türler yüzde otuz dokuz. Habitat destruction dediği e, doğal yaşam alanının yok edilmesi yüzde otuz altı. Illegal hunting dediği yasal olmayan avlanma yüzde yirmi üç. Diğer sebepler ise yüzde iki olarak verilmiş. Bakalım. According to the graphic in the extinction, yani e, hayvanların yok edilmesinde, neslinin tükenmesinde bakalım hangisi doğru olacak. Damaging their habitat plays the biggest role. Doğal yaşam alanlarına zarar vermek en büyük rolü oynar diyor. Halbuki yüzde otuz altı habitat destruction iken e, harmful species yüzde otuz dokuz. Dolayısıyla A seçeneği yanlış olmuş olur. Harmful species don't play any important role. E, zararlı türler diyor çok önemli bir rol oynamazlar diyor. Halbuki en fazla rolü oynayan harmful species. O yüzden B de olmaz. Other reasons do not have any effects at all. Aslında e, diğer sebeplerin herhangi bir etkisi yoktur. Yüzde iki dahi olsa herhangi bir şekilde bir etkisi, bir e, sebebi e, olduğu için Ceyhan'da doğru değil. The only reason is not illegal hunting. Tek sebep, yani only reason dediği tek sebep. Tek sebep sadece e, illegal hunting değil. Evet, tek sebep illegal hunting değil. Harmful species var, habitat destruction var. Bunları göz ardı edemeyiz. Dolayısıyla D cevabımız doğru olmuş olur. Dört de yine buna göre yapılmalı. According to the information above, people, insanlar, yukarıdaki bilgiye göre insanlar dedi, should hunt wild animals, vahşi hayvanları avlamalılar diyor. Hayır, vahşi hayvanları avlamamalıyız. Should pollute seas and rivers, denizleri ve nehirleri kirletmeliler. Ne yazık ki biz bunlar kirli, bunları kirletirsek zaten hayvanlar su içemezler. Dolayısıyla nesilleri tükenmiş olur. Shouldn't protect the balance of earth, dünyanın e, dengesini korumamalılar demiş. Hayır, dünyanın dengesini korumalıyız. Shouldn't destroy natural habitat of animals, hayvanların doğal yaşam alanlarını yok etmemeliyiz. Aynen öyle. İnsanlar doğal yaşam alanlarını hayvanların yok etmemeli. Dolayısıyla cevabı D olmalı. Gelelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda yine bir paragraf metin verilmiş. Which of the following is not true according to the text demiş. Yani metne göre hangisi doğru değildir? Bakalım. Fuat Sezgin was born in nineteen twenty-four in Bitlis. Bitlis'te bin dokuz yüz yirmi dört yılında doğdu. He graduated from Istanbul University in nineteen fifty-one.
bin dokuz yüz elli birde İstanbul Üniversitesi'nden mezun oldu. He wrote many scientific books. Birçok bilimsel e, kitap yazdı. He was an important scientist. Önemli bir bilim adamıydı. And awarded many times for his studies. Çalışmalarından dolayı da birçok kez ödüllendirildi. He died in twenty eighteen. E, iki bin on sekiz yılında da vefat etti. Öldü. Bakalım şimdi. He died at the age of ninety-four. doksan dört yaşındayken e, vefat etti diyor. Evet, burada iki bin on sekizden bin dokuz yüz yirmi dördü çıkardığınız zaman zaten doksan dört yaşını bulursunuz. A seçeneği doğru ama bize doğru olmayan lazım. Geçelim B'ye. He studied especially on history of, of art. Yani e, sanat tarihi üzerine özellikle çalıştı diyor. E, bize herhangi bir şekilde bununla ilgili bir e, bilgi verilmemiş. C'ye bakalım. He was awarded for his scientific studies. E, bilimsel çalışmalarından dolayı ödüllendirildi. Evet, yukarıda da bize bilgi verilmişti zaten. He graduated from university when he was twenty-seven. yirmi yedi yaşındayken üniversiteden mezun oldu diyor. Evet, yirmi yedi yaşındayken. Dolayısıyla burada cevabımız, tek cevabını bulamadığımız seçenek B. B yanlış. Gelelim altıncı soruya. altıncı soruda da gördüğünüz gibi bir e, inventionlarla, yani icatlarla ilgili böyle bir e, paragraf verilmiş bize. İnternet bin dokuz yüz doksan iki yılında icat edildi. E, the internet is related to the global communication system. İnternetin bize e, küresel e, iletişim sistemiyle ilgili olduğunu söylüyor. E, wireless electricity, yani kablosuz elektrik. In nineteen pardon, in eighteen ninety by e, Nikola Tesla, e, bin sekiz yüz doksan yılında Nikola Tesla tarafından icat edilmiş. The first system that could wirelessly carry electricity, the Tesla coil, e, was a truly great invention. İlk sistem, e, kablosuz olarak yapılan ilk sistem elektriği taşır. E, Tesla da e, kesinlikle harika bir e, icat yapmıştır. E, telefondan bahsedilmiş in eighteen seventy-six by e, Graham Bell. E, Abraham Graham Bell tarafından bin sekiz yüz yetmiş altı yılında icat edildi. Mobile phone, son olarak da cep telefonu bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Martin Cooper tarafından icat edildi. Which of the following doesn't have an answer at all? Yani cevabı olmayanı bulmamız gerekiyor yine. Who invented the internet? İnterneti kimin icat ettiğine dair bir bilgi var mı burada bizim? Hayır, ne yazık ki böyle bir bilgimiz yok. Bu yüzden cevabımız A olmalı.
What is wireless electricity? Kablosuz elektriği tanımlamış mıydı? Evet, burada kablosuz elektriği tanımlamıştı bize. Who is the inventor of the mobile phone? E, cep telefonunu icat eden kişiyi soruyor. Evet, burada da cep telefonunu icat eden kişi Martin Cooper olarak verilmişti. When did Graham Bell invented the telephone? Telefonu ne zaman icat etti Graham Bell? bin sekiz yüz yetmiş altı yılında. Bunun da cevabı var. Dolayısıyla A seçeneği bizim için doğru. yediye gelelim. Yedinci soruda da yine bir metin verilmiş. Önce soru kökünü okuyalım. In the text above, yani yukarıdaki metinde, there is no information about Sam's parents, blah blah. Yani Sam'in anne ve babasının, ebeveyninin e, nokta noktası hakkında bir bilgimiz yok. Profession dediği iş, meslek, childhood çocuklukları, education eğitim, age ise yaşları. Bakalım hangisi hakkında bilgimiz yok. I love my parents. Annemi babamı seviyorum. My father is sixty-two and my mother is sixty. Anne, babam altmış iki yaşındayken annem altmış yaşında. Demek ki yaşları var. D'yi eledik. They got married in they got married thirty years ago. otuz yıl önce evlendiler. They graduated from the same university in nineteen eighty-five. bin dokuz yüz seksen beşte aynı üniversiteden mezun oldular diyor. Eğitim hakkında bize bilgi vermiş. They were teachers. Onlar öğretmendi diyor. Dolayısıyla işleri de verilmiş bize. Now they are retired. Şu anda emekliler and they live in a small town. Küçük bir kasabada yaşıyorlar demiş. Dolayısıyla bize childhood yani çocuklukları hakkında herhangi bir bilgi vermediği için cevabımız B olmalı. Evet, sekiz ve dokuzu da gördüğünüz bu metne göre yapmanız gerekiyordu. Burada swimming lessons verilmiş, yani yüzme dersleri. Ages three to adult, yani üç yaştan yetişkinlere kadar herkes olabilir. Yani minimum üç yaş olmalı. Men's Basketball Youth Camps, bu da e, erkeklerin basketbol e, gençlik kampı. E, boys ages e, seven, seven to e, fourteen, yani erkek çocukların yaşları yedi ila on dört yaş arasında olmalı. Bakalım, Mister and Missus Miller have four kids. Bay ve Bayan Miller'ın dört tane çocukları var. Two of them are boys. İki tanesi erkek. Bob is eight years old. Bob sekiz yaşında. And wants to learn swimming. Ve kendisi yüzme öğrenmek istiyor. Jack is ten years old. Jack ise on yaşında and he enjoys team sports. Yani takım sporlarından hoşlanır. One of the girls, Tina, is twelve and she loves nature. Kızlardan biri, biri Tina, on iki yaşında ve doğayı seviyor.
The other one is the other one Lily is thirteen. Diğeri ise Lily on üç yaşında. She likes board games. E, masa oyunlarını seviyor. Some of them want to e, go to summer camps. Bunlardan bazıları da yaz okuluna gitmek istiyor diyor. Bakalım sorularımıza. Sekizinci soruda who is going to join basketball youth camp according to the information above? Yani yukarıdaki bilgiye göre e, kim gidebilir, kim katılabilir bu basketbol gençlik kulübüne? E, takım oyunlarından hoşlanan e, kimdi? Bakalım. Jack'ti sanırım. Evet, Jack gördüğünüz gibi takım oyunlarını seviyor ve kendisinin yaşı da e, on. Dolayısıyla yedi ila on dört yaş arasına giriyor. Dolayısıyla cevabımız Jack olmalı. A. Who should choose swimming lessons? Kim e, yüzme derslerini seçmeli? Zaten burada bize e, Bob'un sekiz yaşında olduğunu ve e, yüzmeyi sevdiğini, öğrenmek istediğinden bahsetmişti. O yüzden cevabımız burada da A, Bob olmalı. Son sorumuza gelelim. Son sorumuzda da yine gördüğünüz gibi e, the chart below e, shows people's frequency of doing activities. Yani insanların e, aktivite yapma sıklığı hakkında bize bir bilgi veriyor. Older people and social activity demiş. Daha yaşlı insanlar ve sosyal aktiviteler. Bakalım burada altta yaşlar verilmiş altmış üç ila yetmiş, ee, yine yetmiş ila yetmiş dört ve yetmiş beş üstü olan kadın ve erkekleri vermiş. Bakalım, which of the following information doesn't exist, exist in the text and the chart? Buradaki tekste ve chartta e, cevabını bulamayız. Yani doğru değil. Bakmamız gerekiyor. Men between sixty-three to seventy ages do less activity than women at the same age group. Ee, altmış üç ila yetmiş yaş aralığında olan erkekler, yani şuraya bakmamız gerekiyor. Aynı gruptaki kadınlardan daha az aktivite yapıyor. Bakıyorum, evet, aynen öyle. Erkekler gördüğünüz gibi yüzde elli bir iken kadınlar yüzde altmış altı. O yüzden A seçeneğimiz doğru. Devam edelim. Men and women do the same activities in their seventy seventy-four ages. yetmiş ila yetmiş dört yaşlarında olan erkek ve kadınlar aynı aktiviteleri yapıyor. Bakalım aynı aktiviteleri yapıp yapmadığını bilemeyiz. Sadece biz e, oranlarını bilebiliriz. O yüzden bu seçenek de yanlış. C'ye bakalım. Men are less active in all age groups than women. Yani kadın, erkekler kadınlardan her bütün yaş gruplarında diyor daha az aktif. Aynen öyle. Bakınız burada altmış üç yetmiş üç yetmiş yaş aralığında yüzde elli bir, yetmiş yetmiş dört yaş aralığında yüzde altmış ve yetmiş beş yaş üstü yüzde kırk. Hep her zaman kadınlardan daha düşük kalmış aktif olarak. O yüzden cevabımız Ceyhan olmalı. Son olarak D'ye de bakalım. Women do more social act activity in their seventy plus years. Evet, burada da yetmiş yaşındaki daha fazla sosyal aktivite yapıyor diyor. Biz daha fazla sosyal aktivite yapıp yapmadığını bilemeyiz. Cevabımız burada gördüğünüz gibi Ceyhan olmalı. Evet. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım hepinizin bol bol doğrusu vardır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.